Silvan'daki mahallelerde, özellikle evlerde, mahallelerdeki e, tablo, e, ortaya çıkan bilanço gerçekten e, korkunç boyutlarda. E, özellikle yurttaşlar ya binaların hepsini çekin, evlerin hepsini çekin, ne halde e, olduklarını gösterin. E, soruyoruz buradan, e, bu evlerde yaşayanların hepsi mi teröristti, terörist böyle evlerde mi e, yaşıyor diye e, tepki gösteriyorlar. Biz de şimdi e, bu evleri, bu binaları gösterelim. Evet, yani bir hiç kullanılamaz. Tamamen içerisinde eşyaların olmadığı, e, cam çerçevelerin tamamen inmiş, e, binanın bir kısmının hatta yıkılmış bir şekilde e, bu binada bir belki on gün önce e, tamamen bütün katlara dolu bir şekilde aileler e, yaşıyordu. E, yine devamında hiç kullanılamaz. Belki e, yıkılmış, e, bomb top atışlarıyla e, yıkılmış bir ev e, var. E, tabii birkaç tane de sağlam ev var. Belki içerisinde günlerce e, saklanmaya çalışmışlar. Penceresiz, e, harap olmuş bir şekilde. Silvan'da on iki gün boyunca elektrikler de e, kesilmişti. E, şimdi bu elektrikler belediye tarafından e, tamir edilmeye, onarılmaya çalışılıyor. Yine keza su e, altyapı çalışmaları yapılmaya başlandı, hazırlıklar yapılmaya başlandı. Ancak e, yurttaşlar on iki gün boyunca ne susuz, elektriksiz, telefonsuz, internetsiz hiçbir e, iletişim kanallarının kesik oldu, e, ulaşamadı bir noktadaydı. E, şimdi yurttaşlara soralım, yani on iki gün boyunca siz elektriksiz ne yaptınız? Bugün elektriğe kavuşuyorsunuz belki de.
on iki gün değil yani sadece sadece on iki gün değildir yani on beş gündür bu, bu halk yani eski zaman ilkel olarak nasıl yaşıyorlar mağaralardan hiçbir yaşam şey yok, ulaşım şey yok. Bunların şimdi böyle karanlıkta su yok, elektrik yok. Şimdi e, gıda maddesi yok, ulaşım yok. Burada her yer kapalı, her tarafları çatışma, silah sesleri. Artık sığınakta yani eskilerde nasıl mağaralarda kendini saklayıp da bugüne kadar geçinmişler aynı o çağ dışı. Yani o ilkel olarak yaşamışlar bu insanlar. Yani su mu yok desen, elektrik yok, ekmek yok, ilaç yok. Çocukları hasta götüremiyordu. Şimdi dört tarafta e, e, kurşun, top sesleri, roket sesleri bu insanlar bugüne kadar yani ayakta kalmaları bile mucize yani. Biz şimdi görüyoruz, hepimiz ev ev dolaşıyoruz, yerleri görüyoruz, bu insanların ızdırap çektiklerini görüyoruz. Yani kendileri de görüp de hatta halkın bazı beş on gün, beş altıncı gün önce halk direndi, bu insanlara ekmek, su verilecekti, engellendi.
Ekmek, su verildi mi peki? Ekmek dağıtıldı mı?
Hayır, hayır engellendi, hiçbir şey yok, verilmedi, engellendi. Yani halkın, sivillerin mahalleye giriş çıkışlarını yasaklandı. Yani insanlar ne yapıyorsa, ne bulduysa yesin, hiçbir şey yok. Ne yapacak? Beton mu yiyecek onlar? Su yok, elektrik yok.
Sokağa çıkma yasağının ardından çıkan tablo e, bir kez daha e, Silvan'da e, sivillere yönelik bir e, katliam girişiminin olduğunu açıkça gözler önüne seriyor. E, sadece çatışma alanları denilen yer aslında mahalleler e, ve e, büyük oranla da roket atarların, doşka denilen e, araçlardan, zırhlı araçlardan sıkılan mermilerin, e, roket atarların doğrudan evlere geldiğinde, isabet ettiğinde e, görmüş oluyoruz. Yurttaşlar da buna ilişkin tanıklarını anlatıyor. E, şimdi mikrofonlarımızı onlara uzatalım.
E, zaten evimiz hepsi bombalamış. Eşyalar içinde dahil hepsi yanmış, hiçbir şey kalmamıştır. Biz fakiriz, ma mahsur kalmış, hiçbir şeyimiz yoktur. Yapacağım şey işimiz de yoktur. E, ya, hiçbir şey yapamayız.